Evet, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi hangi tarih neydi?
dokuz Haziran ya dokuz Haziran'da Fox'ta
dokuz Haziran'da Fox'ta ikinci sezonumuz.
beraberiz. Yine birlikteyiz.
Bye.
Bizi özlediniz mi? Biz sizi çok özledik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için HanKer çiftinden yepyeni video getirdim. Bugün içinde birçok paylaşımlar yapıldı ve Hanker'den birbirinden güzel görüntüler geldi. Tabii ki ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de bir HanKer fanıysanız ve bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın.